Sevgili öğrenciler, Devran Koleji'nin uzaktan eğitim programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altıncı sınıflarımızın beşinci ünitesi olan üretim, dağıtım ve tüketim ünitesiyle birlikteyiz. Ünitemizin ilk kısmı kaynaklarımız kazanca dönüşüyor. Öncelikle burada bilmemiz gereken tanımlardan birisi ekonomik faaliyet tanımı. Ekonomik faaliyet, insanların yaşamlarını devam ettirmek için yaptıkları işlerin tamamını, yani para kazanmak için yaptıkları işlerin tamamına ekonomik faaliyet diyoruz. Ülkemizde gerçekleştirilen ekonomik faaliyetler doğal ve beşeri kaynaklara bağlı olarak gelişmiştir. Şimdi biz hep birlikte önce doğal kaynaklarımıza bakalım. Doğal kaynaklarımız topraklarımız, sularımız, ormanlarımız, madenlerimiz ve turizm kaynaklarımız. Ünitemiz içerisinde bunların hepsini teker teker işleyeceğiz. Öncelikle topraklarımızla başlayacağız ama onun öncesinde bu doğal kaynaklarımızın ekonomik faaliyetlerle ilişkilendirilmesine bakalım. Ormanlarımızdan orman ürünleri ve kağıt sanayisi, sularımızdan balıkçılık ve deniz turizmi, madenlerimizden madencilik, demir çelik sanayisi, topraktan ise tarım ve hayvan yetiştiriciliğinden faydalanıyoruz. İlk olarak topraklarımız, doğal kaynaklarımız içerisinde topraklarımızla başlayacağız. Biliyorsunuz beş tane doğal kaynak saymıştık. Topraklarımız demiştik, sularımız demiştik, madenlerimiz, ormanlarımız ve turizm. İlki topraklarımız. Topraklarımızdan çocuklar biz tarım yaparız, hayvancılık yaparız üzerinde topraklarımızın ve topraklarımız aynı zamanda çanak, çömlek, seramik, tuğla gibi maddelerin yapımında da ham madde olarak kullanılır. Şimdi ülkemizdeki arazi kullanımına bakalım. Ülkemizde yüzde yirmi sekiz virgül altısı ülkemizin orman, yüzde yirmi yedi buçuğu tarım alanları, yüzde on sekizi mera. Mera bu arada çocuklar hayvanların otlatıldığı alan demek. Bu şekilde kısaca bilmeniz yeterli. yüzde bir virgül dördü göl ve akarsu, yüzde yirmi dört buçuğu ise diğer, yani yerleşim alanları diyebiliriz.
Şimdi gelelim tarım. Tarım ülkemizde gelişmiştir çünkü uygun ve farklı iklim türlerimiz var. Topraklarımız verimli ve sulama imkanlarımız uygun. Ülkemizde çocuklar iklimimizin de farklı olmasından dolayı, yani iklim çeşidimizin de fazla olmasından dolayı ürün çeşidimiz de fazladır. Bakın burada bir iklim haritası görüyorsunuz. İklim haritamızda pembe olarak gösterilen yer Akdeniz iklimi. Akdeniz iklimini bir hatırlayalım. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçiyor. Burada yetiştirilen ürünler ise sıcağı seven ürünler. Zeytin, tütün, pamuk, incir, turunçgiller gibi ürünler yetiştirebiliriz. Karasal iklim ise yazların sıcak ve kurak, kışların ise soğuk ve kar yağışlı geçtiği sert bir iklim. Burada ise dayanıklı ürünler yetiştirilir. Buğday, arpa, yulaf bunlar dayanıklı ürünlerdir. Soğuğa da dayanıklıdır, kuraklığa da dayanıklıdır. Karadeniz iklimi ise her mevsim yağışlı bir iklim. Yani bu ürünler, burada yetişen ürünler ise yağmuru, suyu seven ürünler. Fındık, çay, mısır bu iklimin olduğu yerlerde yetiştirilir. Ülkemizde farklı iklimlerin görülmesi ürün çeşidini de artırmıştır. Genellikle sorularda bu karşımıza çıkacaktır. O yüzden oldukça önemli. Evet, bu görmüş olduğunuz ise ülkemizdeki tarım haritasını görüyorsunuz. Hangi şehirlerde neler yapılıyor daha çok? Mesela hemen söyleyelim. Ee, ülkemizin tahıl ambarı İç Anadolu bölgesidir. Tahıl tarımı yapılır. Bunu hemen söyleyebiliriz. Ee, ve ülkemizde mesela seracılığın en fazla olduğu yer Akdeniz bölgesidir. Biliyorsunuz e, seracılık özellikle güneşli gün sayısının fazla olduğu yerlerde yapılır. Akdeniz'de güneşli gün sayısının fazla olduğu bir bölgemizdir. Şimdi tarımda verimi artırmak için neler yapıldığına bakalım. Tarımda verimi artırmak için sulama, su olmadan tarım yapılamaz. Makinalı tarım, makinalı tarım sevgili öğrenciler düz arazide yapılır. Doğu Anadolu bölgesi, Doğu Karadeniz gibi dağlık, engebeli arazilerde tarım yapmak zor, makinalı tarım yapmak daha doğrusu zordur.
Burada hemen bunu hatırlatmak istedim. Tekrar ediyorum. Makinalı tarım düz arazilerde daha çok yapılır. Doğu Anadolu gibi, Doğu Karadeniz gibi dağlık alanlarda makinalı tarım yapmak zordur. Tohum ıslahı, tohum ıslahı ise kendi ülkemize uygun tohum yetiştirmektir. Gübreleme, gübreleme ise toprağın verimini artırmak için yapılır. Gübreleme işlemi, bu da gereklidir. Özellikle verim sağlamak için. İlaçlama, nasıl ki biz insanlar hastalanıyorsak, bitkiler de hastalanabilir. O yüzden onların da ilaçlanmaya ihtiyaçları vardır. İlaçlama. Tabii bütün bunları yapacak olanlar çiftçi olduğu için çiftçilerin eğitilmesi lazım. Nasıl sulama yapacaklar? Hangi zamanlarda sulama yapılır? Hangi zamanlarda ilaçlama yapılır? Bunların bilgisine de sahip olmaları gerekiyor çiftçinin. O yüzden de eğitilmeleri lazım. Ve pazarlama. Üretim yapıldıktan sonra pazarlama işi de oldukça önem arz ediyor. Tarımda verimi artırmak için bunlar yapılıyor. Ülkemizde tarımı destekleyen kuruluşlara bakalım. Tarım ve Orman Bakanlığı, Toprak Mahsulleri Ofisi, Ziraat Bankası ve Devlet Su İşleri. Bu görmüş olduğunuz kuruluşlar tarımı destekleyen kuruluşlar. Bunlar içerisinde yer alan Ziraat Bankası Osmanlı döneminde kurulmuş bir bankadır çiftçiyi desteklemek için. Ziraat kelimesinin de üzerinde durmak istiyorum. Genel anlamıyla tarım olarak bilmeniz yeterli. Tarım ürünleri baktığımızda tahıllar, arpa, yulaf, çavdar, buğday tahıllar sınıfında yer almaktadır. Ülkemizin tahıl ambarı İç Anadolu bölgesidir. Baklagiller, bakla, nohut, fasulye ve mercimek baklagiller sınıfına girer. Sanayi bitkileri ise mısır, zeytin, ayçiçeği, soya fasulyesi ise sanayi bitkilerin içerisine girer. Bunlar sanayide işlenir. Örneğin zeytin, zeytinyağı yaparız. Mısır, mısır özü yağı yaparız. Ve sebze ve meyveler. Nar, muz, elma, erik, kiraz bu sınıf içerisinde yer alır.
Tarım ürünlerimizin kullanıldığı alanlara baktığımızda tarım ürünlerimiz tüketiciye giderek doğrudan kullanılmaktadır bazı tarım ürünlerimiz. Tarlada üretim yapılır. Bunlar daha sonrasında işte markette ve pazarda satılır, tüketiciler tarafından satın alınır ve farklı şekillerde tüketebiliriz. Bazı tarım ürünlerini biz tüketiciler doğrudan kullanırız. Bazı tarım, tarım ürünlerini ise doğrudan değil de fabrikalarda işlenerek kullanırız. Mesela zeytin. Zeytin önce ağaçlardan toplanır. Zeytin ağaçta yetişir. Daha sonrasında fabrikaya giderek zeytinyağı haline gelir ve biz zeytinyağını yemeklerimizde kullanırız. Evet çocuklar, tarımla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi hayvancılığa geçelim. Yine neredeyiz şu an konumuzda? Konumuzda doğal kaynaklar içerisinde yer alan toprak kısmındayız. Toprağın üzerinde biliyorsunuz tarım yapılıyordu. Bir de hayvancılık. Hayvancılık, tarımın bir kolu olan hayvancılık, ekonomik değeri olan hayvanların yetiştirilmesi, çeşitli şekillerde yararlanılması ve pazarlanması olayına biz hayvancılık diyoruz. Hayvancılık türlerine bakalım. Büyükbaş hayvancılık. Sığır, inek, manda bu hayvanların yetiştirilmesine dayalı ekonomik faaliyet büyükbaş hayvancılıktır. Büyükbaş hayvancılık daha çok Doğu Anadolu bölgemizde yapılır. Çünkü Doğu Anadolu bölgesinde tarım yapmak çok da mümkün değildir. Meralarda bulunduğu için burada daha çok Doğu Anadolu bölgesinde büyükbaş hayvancılık yapılır. Burada da haritada da gördüğünüz gibi bir fiziki haritamız var. Fiziki haritamızda kahverengi olarak gösterilen yer dağlık olarak dağlık alanlar gösterilir. Doğu Anadolu bölgemizde özellikle Erzurum Kars platosunda e, büyükbaş hayvancılık yapılır. Evet, hayvancılık türleri içerisinde küçükbaş hayvancılık, koyun, keçi, bu hayvanların yetiştiriciliğine biz küçükbaş hayvancılık diyoruz. Küçükbaş hayvancılık ise özellikle bozkırın olduğu İç Anadolu bölgesinde, yetiştirilir. Akdeniz'de, çünkü İç Anadolu bölgesinde koyun, Güneydoğu'da da yine koyun yetiştiriciliği yapılır. Ee, özellikle Ankara keçisi veya tiftik keçisi ile ünlü olan e, yer Ankara'dır. E, burada da keçi yetiştiriciliği yapılır. E, kıl keçisiyle ünlü Toroslar. E, buralarda da yine küçükbaş hayvancılık keçi ve koyun olarak yapılıyor. Hayvancılık türleri içerisinde kümes hayvancılığı özellikle çocuklar büyük şehirlerin etrafında genellikle kümes hayvancılığı yapılmaktadır. Büyük şehirlerin etrafı. Marmara bölgesi, Ege bölgesi. Buralarda nüfus da fazla olduğu için yumurta ihtiyacı, beyaz et ihtiyacı bu kümes hayvancılığıyla karşılanır. Arıcılık faaliyetleri ise bitki örtüsünün gür, dağlık olan yerlerde daha çok arıcılık faaliyetlerinin yapıldığını görüyoruz. Örneğin Muğla, Hakkari, Rize, buraların ortak özelliğine baktığımızda dağlık olduklarını ve bitki örtüsünün de daha yoğun olduğunu görüyoruz. Buralarda arıcılık faaliyetleri yapılmaktadır. İpek böcekçiliği ise dut yaprağı ile beslenen tırtılların koza yapmasına bağlı gelişen ekonomik faaliyettir. Bursa bu konuda en gelişmiş şehrimizdir. Ama Diyarbakır'da da son zamanlarda özellikle e, ipek böcekçiliği bir ekonomik faaliyet olarak karşımıza çıkmaktadır. Demek ki hayvancılık türlerimiz içerisinde bir tane daha var. Balıkçılık. Balıkçılık ise denizlerde, göl, baraj, akarsu ve havuzlardan balık tutma veya balık yetiştirmeye yönelik ekonomik faaliyettir. Özellikle denizlerimizde yapılan balıkçılıkta en fazla Karadeniz bölgemizde yapıldığını görüyoruz. Karadeniz bölgesinde çocuklar balıkçılık faaliyetleri oldukça fazladır. Şöyle bir hatırlayalım. Büyükbaş hayvancılık Doğu Anadolu bölgesi. Özellikle Erzurum, Kars platosu. Küçükbaş hayvancılık özellikle İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi. Bozkır alanlarının çok olduğu yerler. Ha, keçi yetiştiriciliği de var tabii ki işte Akdeniz'de, Toroslar'da ve e, Ankara'da tiftik keçisi. Ama biz en çok yapılan e, bölgeleri burada sayıyoruz. Kümes hayvancılığı büyük şehirlerde. Özellikle e, ülke nüfusumuz Marmara bölgesi ve Ege bölgesinde toplanmıştır ve buralarda daha çok kümes hayvancılığı yapılır.
Arıcılık Ege, Karadeniz, Doğu Anadolu bölgelerinde daha çok dağlık alanlarında yapılır. Örneğin Ege bölgesinde Muğla şehrinde, Karadeniz'de Rize, Doğu Anadolu'da ise Hakkari şehirlerinde arıcılık faaliyeti yapılmaktadır. Balıkçılık birinci sırada tabii ki Karadeniz bölgesinde balıkçılık faaliyetleri yapılır. İpek böcekçiliği ise özellikle Bursa'da ve son zamanlarda ise Diyarbakır şehrimizde gelişmiştir. Sevgili öğrenciler, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.